Sevgili öğrenciler, matematik ve hata serimizde ters trigonometrik fonksiyonlardayız. Yapılan iki tane önemli hatayı inceleyeceğiz. Hatalara geçmeden önce konuyu bir hatırlayalım. Ters trigonometrik fonksiyonların tanım ve değer kümelerini, görüntü kümelerini inceleyelim. Ondan sonra hatalara geçeceğiz. Ekranda görüyorsunuz sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının grafikleri var. Sinüs fonksiyonunun grafiğinde tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesi ise eksi bire bir aralığı. Şimdi biz bir fonksiyonun grafiğinden birebir ve örten olduğunu anlamak için yatay doğru testini kullanıyoruz. Yatay doğrular çizdiğimizde grafiğe, çizdiğimiz bu doğrular eğer grafiği bir ve yalnız bir noktada kesiyorsa o zaman bu fonksiyona birebir ve örten fonksiyon diyoruz. Peki bakın burada çizdiğim doğrulardan bir tanesi fonksiyonun grafiğini üç noktada, hatta daha fazla noktada kesiyor. O zaman bu fonksiyon birebir ve örten değildir. Yani sinüs fonksiyonu birebir ve örten değildir. E tersini kullanabilmek için, yani bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olması için birebir ve örten olması gerekiyor. O zaman biz sinüsün tersini bu haliyle kullanamayız. Ancak fonksiyonu kısıtlarsak eğer o zaman birebir ve örten haline getirebiliyoruz. Yani benim çizdiğim yatay doğrular acaba fonksiyonun hangi parçasında sadece bir noktada kesiyor? İşte bunu şöyle belirleyebilirim bakın. Eğer ben bu sinüs fonksiyonunun grafiğini eksi pi bölü iki ve pi bölü iki aralığında kısıtlarsam, yani sağını ve solunu görmezsem eğer, işte buradaki parça bakın hangi duruma gelecek? Eksi pi bölü iki ile pi aralığında bakın sadece şurası var grafikte. E siz şimdi buna yatay doğrular çizdiğinizde mutlaka bir noktada kesecek. Dolayısıyla biz ters trigonometrik fonksiyonlarda sinüsü kullanırken artık tanım kümesini reel sayılar değil de eksi pi bölü ikiye pi bölü iki olarak alacağız. Böylece tanım kümesini kısıtlayıp fonksiyonu birebir ve örten haline getirmiş oluyor. Peki buradan terse nasıl geçeceğiz? E, fonksiyonlardan şunu hatırlıyoruz. Bir fonksiyonun tanım ve değer kümelerini yer değiştirdiğimizde fonksiyonun tersine geçmiş oluyoruz. Yani buradan bakın sinüsün tersi o zaman eksi bire bir aralığından eksi pi bölü ikiye pi bölü iki olacak. Dolayısıyla artık sinüs fonksiyonunun tersinde görüntü kümesi nedir? Eksi pi bölü ikiye pi bölü iki aralığı.
Şimdi bunların ne anlama geldiğini birazdan inceleyeceğiz. Tabii burada şunu da söyleyeyim, ondan sonra kosinüse geçeyim. Sinüsün tersini iki şekilde gösterebiliyorum. İstersem normal fonksiyonlarda olduğu gibi üzerine eksi bir koyuyorum. İstersem de eksi bir yerine ark kelimesini koyuyorum. Yani bunların ikisi aynı anlam. Şimdi benzer bir mantık kosinüste de var. Kosinüste de bakın normalde çizdiğiniz yatay doğru fonksiyonu birden fazla noktada kesiyor. Neden kosinüs fonksiyonu da birebir örten değil. Birebir örten olması için yine sinüste yaptığım gibi tanım kümesini kısıtlamam gerekir. Peki burada fonksiyonun periyoduna baktığımızda, yani nerelerde tekrar ediyor dediğimizde sıfırla pi arasında bunu kısıtlarsam bakın şu parçasında fonksiyon artık birebir örten olacak. Çünkü buradan çizdiğim yatay doğruların hepsi grafiği yalnızca bir noktada kesiyor. Dolayısıyla fonksiyonun, yani kosinüs fonksiyonunun tanım kümesini r yerine sıfır pi aralığı alıyorum. İşte buradan tersine geçtiğim zaman artık kosinüsün tersinin tanım kümesi eksi bire bir aralığı, görüntü kümesi ise sıfır pi aralığı olacak. Şimdi buradan şurayı bir yorumlayalım. Bunlar ne anlama geliyor? Bizim çözeceğimiz sorularda eğer içinde sinüs fonksiyonunun tersi geçiyorsa bulacağımız sonuçlar eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında olmalıdır. Yani birim çemberi düşündüğümüzde bakın eksi pi bölü iki burası, pi bölü iki de burası. Demek ki biz ark sinüste, yani sinüs fonksiyonunun tersinde sadece birinci ve dördüncü bölgedeki sonuçları alabiliyormuşuz. E, kosinüste ise sıfır pi aralığı neresi bakın? Burası eğer sıfırsa, şurası da pi ise o zaman biz sadece birinci ve ikinci bölgedeki değerleri alabiliyoruz. Diğerlerini alamıyoruz. Benzer şeyler bakın tanjant ve kotanjantta da var. Hemen onları da inceleyelim. Grafiklerine göz atalım. Tanjant fonksiyonunun grafiğinde yine çizdiğimiz yatay doğrular fonksiyonu birden fazla noktada kesiyor. Yani bu haliyle yine birebir ve örten değil. Tanjant fonksiyonunun tanım kümesini yazarken reel sayılardan, yani gerçek sayılardan pi bölü ikinin tek katlarını çıkarıyor. Çünkü buralarda tanjant fonksiyonu tanımsız. Dolayısıyla r eksi iki k artı bir pi bölü ikiden r'ye. Tanjantın tanım ve görüntü kümesi bu. Şimdi eğer ben bunun birebir ve örten olmasını istiyorsam yine bakın eksi doksanla artı doksan arasında kısıtlamam lazım. Yani sadece şu bölgeyi alabiliyorum. E, eksi doksan zaten eksi pi bölü iki, doksan ise pi bölü iki. İşte bu aralıkta çizdiğiniz yatay doğrular yine fonksiyonu sadece bir noktada kesecektir. O yüzden tanjantı Tanım kümesini artık ne olarak almam gerekiyor? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki. Ancak burada bakın şuna dikkat. Eksi pi bölü iki ve pi bölü iki doğruları kesikli olarak çizilmiş. Dolayısıyla bu o doğruların dahil olmadığı anlamına geliyor. Dolayısıyla parantezlerimiz köşeli parantez olmayacak. Oraya dikkat. Sinüste de benzer durum vardı ama sinüste eksi pi bölü iki ve pi bölü ikiyi köşeli parantez almıştık. Çünkü o değerler sinüste dahil olabiliyordu. İşte buradan tanjantın tersine geçtiğimizde tanım kümesi R olacaktır. Görüntü kümesi ise eksi pi bölü ikiye pi bölü iki aralığı. Şimdi geçelim kotanjanta. Aynı mantık, grafiği görüyorsunuz. Yine çizdiğim yatay doğrular birden fazla noktada kesiyor. Peki bunu nerede kısıtlamam lazım? Hemen bakıyorum. Sıfırla pi aralığında kısıtlarsam bakın buradan çizeceğim yatay doğruların hepsi bir noktada keser. Dolayısıyla kotanjant fonksiyonunun tanım kümesini değiştiriyorum ve sıfır pi aralığı yazacağım. Tabi burada yine bakın pi kesikli çizgilerle çizildiği için bu fonksiyonun tanım kümesine dahil değil. O zaman burayı kosinüste olduğu gibi köşeli parantez yazmayacağım. Açık parantez yazıyorum ve değer kümesi de R olarak kalacak. İşte buradan kotanjantın tersine geçtiğimizde R sıfır pi aralığı olacak. Şimdi bu bakın kosinüse benziyor. Tanjant ise arksinüse benziyor. Ama sadece parantezleri farklı. Kosinüste bu parantezler köşeliyken kotanjantta açık parantez yani dahil değil. Sinüste yine bu parantezler köşeliyken tanjantta açık parantez yani dahil değil. Birbirine benziyor aralıklar, o yüzden bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. İşte buradan da çıkan sonuç şu. Eğer ark kotanjant ve ark tanjantla ilgili soru çözüyorsak bulduğumuz sonuçlar ark tanjantta eksi pi bölü iki ile pi aralığında olacak ama pi bölü iki ve eksi pi bölü iki olamaz. Sınırları alamıyorum. Ark kotanjantta ise hep sıfırla pi aralığında sonuçlar bulmalı. Dolayısıyla işte yapacağımız çözümlerde bunlara dikkat edeceğiz. Eğer bunları göz ardı edersek bahsettiğim hatalara düşmüş oluyoruz. Şimdi birkaç tane soru çözelim. Konuyu bir anlayalım önce. Soru çözüm yöntemlerini. Ondan sonra hatalarımıza geçelim. Bakın ekranda üç tane soru var. Arksinüs, ark kotanjant ve arksinüsün eksilisi. Şimdi bunları sırayla inceleyelim. Ters trigonometrik fonksiyonlarda çözüm yöntemimiz fonksiyonların tersindeki gibi olacak. Yani ne demek istiyorum? Örneğin bakın fx artı üç eşittir x eksi yedi. Bu tür bir fonksiyonda siz fonksiyonun içiyle dışını yer değiştirdiğinizde tersinin oluşacağını biliyor musunuz? Bunu öğrenmiştik. Yani f'in tersi x eksi yedi eşittir x artı üç. Ya da size tersle ilgili bir ifade verildiğinde örneğin f'in tersi iki eşittir üç. Siz içiyle dışını yer değiştirdiğinizde bu tersin yok olacağını biliyorsunuz. Yani f üç eşittir iki. İşte burada da bu mantığı kullanacağız. Şimdi bakın arksinüs demek sinüsün tersi demek.
Çözüm yöntemi olarak arklı olarak gördüğünüz her ifadeye bir değişken atamanız gerekir. Yani arksinüs bir bölü iki eşittir x. Peki bu arkı nasıl yok ediyorum? İşte buradaki mantıkla. Yani içiyle dışını yer değiştiriyorum. Dolayısıyla ark gidecek. Geriye sadece sinüs x eşittir bir bölü iki kalacak. Şimdi yorumlarımıza başlayalım. Sinüsü bir bölü iki olan açı kaç derece? Birincisi otuz derece. E, sinüsün pozitif olduğu yer nedir? İkinci bölgede de var. Dolayısıyla yüz elli derece. Bakın sinüs otuz da bir bölü ikidir. Sinüs yüz elli de bir bölü iki. Şimdi çözüm kümesi olarak ikisini de alamam. Nasıl bir yorum yapmalıyım? Ben ne tür soru çözüyorum? Arksinüs. Arksinüsün görüntü kümesi neydi? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığıydı. Yani eksi doksanla doksan olarak derece şeklinde düşünürseniz. Şimdi benim bulduğum bu iki açıdan hangisi bu aralığa girecek? Tabii ki otuz. yüz elli bakın doksandan büyük. O yüzden bu aralığa girmiyor. Dolayısıyla buradaki x'in değeri nedir? otuz derece. İşte burada bulacağınız çözüm kümesindeki elemanlara dikkat. Tek tek incelemeniz lazım. Geçelim ikinci soruya. Ark kotanjant kök üç değeri nedir? Yine buna bir x değişkeni atıyorum. Arkı yok etmek için içle dışı yer değiştirdim. Kotanjant x eşittir kök üç. Hangi açının kotanjantı kök üçtür? Buradan x eşittir otuz. Aynı zamanda kotanjant bakın hangi bölgelerde artı? Birinci bölgede ve üçüncü bölgede. Dolayısıyla aslında burada iki yüz onun değeri de kök üçtür. Dolayısıyla iki tane değerimiz var. Ama bunları çözüm kümesine alabiliyor muyuz? Hemen inceleyelim. Ark kotanjantın görüntü kümesi neydi? Ark kosinüsle aynıydı, sadece parantezler farklı. Yani sıfır ile pi. sıfır ile yüz seksen derece arasında. E bakıyorum iki yüz on bu aralıkta değil. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? otuz derece. İşte bu şekilde elemeler yapabilmemiz lazım. Geçelim üçüncü soruya. Eksili bir soru çözeceğiz. Arksinüs eksi bir bölü ikinin değerini bulacağız. Yine bir değişken atıyorum. Eşittir x dedim. Arkı yok etmek için iç ve dışı yer değiştiriyorum. Yani sinüs x eşittir eksi bir bölü iki. Şimdi bakalım sinüsü eksi bir bölü iki olan açılar nedir? Sinüsü bir bölü iki olan açı otuz derece. Ama eksi olduğu için hemen sinüsün eksi olduğu bölgeleri düşünmem lazım. Sinüs dördüncü ve üçüncü bölgelerde eksi. Dolayısıyla bu bölgede alırsam eğer buradan eksi otuz olarak almalıyım. Üçüncü bölgede otuzu alırsam iki yüz on olarak almalıyım. Şimdi bunlardan hangisi benim istediğim aralığın içinde? Arksinüs neydi? Eksi doksanla doksan arasındaydı görüntü kümesi. Ve bunlardan hangisi bu aralığın içindedir? Eksi otuz. O zaman x'e eksi otuz diyeceğiz. İşte hata da tam burada başlıyor. Yani eksi otuz bulduktan sonra eğer siz bunun esas ölçüsünü alırsanız ve cevaba üç yüz otuz derseniz yanlış olur.
Sanki şöyle bir düşünceye kapılıyoruz. Eksi otuz ile üç yüz otuz aslında aynı yerde. Doğru. İkisi de dördüncü bölgede ve aynı noktaya karşılık geliyor. Ama siz eksi otuz yerine üç yüz otuz olarak alırsanız üç yüz otuz eksi doksan ile doksan arasında değil. Yani sayısal bir değer olarak bakacağız. O yüzden eksi olarak bulduğunuz sonuçlar eğer aradığınız aralıktaysa eksi olarak kalacak. Bunun esas ölçüsünü alıp artıya çevirmeyeceğiz. Geçelim ikinci kısma. Bu kısımda iç içe trigonometrik fonksiyonları inceleyeceğiz. Soru çeşitlerini görüyorsunuz. Bunları sırayla çözeceğiz ve en sondaki sorumuz da yapılan hatayla ilgili olacak. Şimdi bunları çözerken birinci soruyu hiçbir özellik kullanmadan çözeceğim. Yani trigonometrik fonksiyonlarda biraz önce kullandığımız ters özelliklerine göre. Ne demiştik? Arklı olan kısma bir değişken ata. Arc cos kök üç bölü ikiye x diyorum. Ve işleme geçmeden önce neyi bulacağımı hemen yazmam lazım. Neyi arıyoruz biz? Sinüs x'in değerini. Şimdi tekrar değişken atadığımız bölüme dönelim. Arc cos kök üç bölü ikiye x demiştik. Arkı yok etmek için ne yapıyorum? İçi ve dışı yer değiştiriyorum. Dolayısıyla cos x eşittir kök üç bölü iki olacak. Şimdi kosinüsü kök üç bölü iki olan açılar nedir dediğimizde birincisi kosinüs otuz, ikincisi ise kosinüs üç yüz otuz. Çünkü kosinüs değeri biliyorsunuz birinci ve dördüncü bölgede pozitif. O yüzden otuz ve üç yüz otuz aldım. Peki kosinüsün görüntü kümesi neydi arc kosinüs kısmının? sıfır ile pi, yani yüz seksen. Peki bunlardan hangisi bu aralığa giriyor? otuz derece. üç yüz otuzu alamıyorum. Demek ki x eşittir otuz. Şimdi otuzu yerine yazdığımızda sinüs otuz eşittir bir bölü iki. Yani bu işlemin sonucu neymiş? bir bölü iki. Çözüm yöntemimiz böyle. Yani buradaki soruların hepsini bu yöntemle çözebilirsiniz. Ama biz sadece bir iki tane pratik yol bulmaya çalışacağız. Peki ikinci soruyu da aynı şekilde çözüyorum. Ondan sonra da pratik yolumuza geçelim. Her zaman arklı olan ifadeye değişken atadım ve neyi bulmak istiyorum? Sinüs x'i. Peki arc sinüs kök üç bölü ikiye x demiştik. Arkı yok edelim. Yine yer değiştirme işlemini yaptım. Hangi açının sinüsü kök üç bölü iki? Sinüs altmış ve sinüs yüz yirmi. Çünkü sinüs bir ve ikinci bölgelerde pozitif. Peki bunlardan hangisini alabiliyorum? Arc sinüsün görüntü kümesi neydi? Eksi doksan ve doksan aralığı. yüz yirmi bu aralıkta olmadığı için alamıyoruz. Demek ki x eşittir neymiş? altmış. Şimdi yerine altmışı yazalım. Sinüs altmışı arıyorum ben o zaman. Bu da nedir? Kök üç bölü iki.
İşte burada ekstra bir incelemeye ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü siz de zaten sonucu hemen fark ettiniz. Bakın bulduğumuz sonuç şuradaki sayıyla aynı. Peki bu tesadüf mü? Değil. Şundan dolayı bakın fonksiyonlardan bildiğimiz bir özellik var bileşkelerde. F ile F'in tersini bileşke işlemine soktuğumuzda ne oluyor? Bunlar birbirini götürüyor ve birim fonksiyon kalıyordu hatırlarsanız. Yani bir fonksiyonla tersi bileşkede birbirini götürüyormuş gibi pratik olarak düşünebilirim. Aynı şey burada da var. Arc sinüs demek sinüsün tersi demek değil mi? Evet. E, sinüsle sinüsün tersi yan yana geliyorsa onlar birbirini götürecektir ve geriye sadece buradaki sayı kalacak. İşte bu da sonuç. Peki birinci soruda niye bunu uygulayamadım? Çünkü birinci soruda buradaki iki fonksiyon aynı şey değil. Birisi sinüs, birisi arc kosinüs. Peki hemen üçüncü soruya bakıyorum. Kosinüs, arc kosinüs birbirinin tersi. O zaman bunlar götürecekler ve geriye ne kalacak? Pi bölü beş. Bakın pratik yoldan bu şekilde çözebilirsiniz. Peki arklı ifadenin parantez içinde olması şart mı? iki ve üçüncü soruda olduğu gibi. Hayır. Bakın arklı ifade parantezin dışında. Ve burada yine arc tanjantla tanjant birbirini götürecek ve cevap ne olacak? Pi bölü altı. Hemen buradaki soruya geçiyorum. Arc sinüsle sinüs birbirini götürdü ve beş pi bölü dört çıktı dediğinizde işte hata yapmış oluyorsunuz. Neden? Burada yapılan hata nedir? Şimdi onu inceleyelim. Biz burada bulduğumuz sonuçların hepsinin görüntü kümesi içinde olup olmadığını kontrol etmek zorundayız. Bakın arc kosinüsün görüntü kümesi neydi? sıfır ile pi aralığıydı. Pi bölü beş bu aralıkta mı? Evet. O zaman sonuç pi bölü beş. Geliyorum buraya. Tanjant neydi? Arc tanjantın görüntü kümesi eksi doksanla doksan aralığıydı. Yani eksi pi bölü iki ile pi bölü iki. Peki pi bölü altı bu aralıkta mı? Evet, çünkü pi bölü altı otuz derece, doksandan küçük. Dolayısıyla bunda da sorun yok. Peki geliyorum buraya. Sinüs neydi? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığındaydı. Arc sinüsün görüntü kümesi. Peki bu değer bu aralıkta mı? Değil. Çünkü beş pi bölü dört iki yüz yirmi beş derece. Bu da eksi doksanla doksan olduğu için cevabı beş pi bölü dört alamayacağız. İşte bunu yaptığınızda yanlış yapmış oluyorsunuz. O zaman doğrusunu nasıl yapacağız? İki tane yolunuz var. Birincisi, birinci soruda çözdüğüm gibi direkt uzun yöntemle bu soruyu çözebilirsiniz. İkincisi, eğer pratik yöntemi kullanmak istiyorsanız da şu kontrolü yapmanız lazım. Bakın iki yüz yirmi beş derece nerede birim çemberde? Bakın burada şurası kırk beş, sıfırdan itibaren gelirseniz iki yüz yirmi beş. Burada bakın sinüs değeri nedir? Negatif.
Peki sinüsün negatif olduğu başka yer neresi? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede o zaman ben kırk beşi alırsam işte bu aralığa getirmiş oluyorum. O yüzden iki yüz yirmi beş yerine eksi kırk beş alırsanız işte bu eksi doksan ile doksan arasında olacaktır ve size aynı sonucu verecektir. E siz bunu uzun yoldan çözdüğünüzde de cevabın eksi kırk beş olduğunu göreceksiniz. Son olarak bir hatayı daha söyleyeyim, öyle bitirelim. Ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili değil ama esas ölçüyü bulurken şöyle bir hata yapıyorsunuz. Oraya dikkat. Örneğin bakın yedi yüz ellinin esas ölçüsünü bulalım. Bunu bulurken üç yüz altmışa bölüyorduk. Buraya iki yazdık. yedi yüz yirmi ve kalan esas ölçü oluyordu. Yani yedi yüz ellinin esas ölçüsü neymiş? otuz derece. Şimdi burada işte şuna dikkat. Normal bölme işlemi yapıyormuş gibi eğer sıfırları sadeleştirirseniz buraya iki yazarsınız. Cevabı da üç bulursunuz. Yani bir sıfır eksik olur. O yüzden trigonometride esas ölçü alırken bölme işlemlerinde sıfırları sadeleştirmek yasak. Aynı şekilde bakın biraz önce de konuştuk. Ters trigonometrik fonksiyonlarda da negatif açıların esas ölçüsünü almak yasak. O yüzden bu tür özel durumlara dikkat edelim. Görüşmek üzere.